Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Toprak. Bugün sizlerle birlikte Standoff 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dördüncü videosudur arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz bu videoyu da. Rıdvan abim davet ediyormuş. Hadi bir videoda da Rıdvan abimle oynayayım. Tamam, okey. İmha edin oynuyorsun ama. Santiago takımlarıyla maçı, tamam. Tamam, okey. Geçenki videolarda da zaten yorumlardan görebilirsiniz. Yiğit Rıdvan ismi. İki ismi var Rıdvan abimin. YouTube profili Yiğit diye kayıtlı arkadaşlar. VS'ye çağırıyordu beni. Büyük ihtimal beni ağlatacak. Bu videoda oynayamayacağım. Ama arkaladı ya ama. Rıdvan abim bir arkacı. Bir kill. Uf. Rıdvan abimi oradan vurdum arkadaşlar. Ben Rıdvan abimi görmeyerek oynadım. Umarım siz görürsünüz. Rıdvan abimi görürseniz şirinleri bile görebilirsiniz demektir. M4, M16 neymiş lan? Çok da kötü bir silahtır. Hiç oynayamam ama sekmediği için. Herhalde <laughs> alıştırma yaptım ben de ama. Anlamadım ben bir şey. Aa, oradan gösterip oradan vuracak sandım ya. 96 vurmuşum ama güzel. Nice vurmuşum arkadaşlar. Nice. Ya ama Hozam haksızlık yaptı Hozam. Arkadaşlar ben iyi bir çocuğum. O yüzden şirinleri görmeye gidiyorum. Dilerseniz, iyi bir çocuksanız eğer siz de gelebilirsiniz. Hadi gelin şirinlere bakalım arkadaşlar. Ama
Ama öldüm ya.
Rıdvan abi. Rıdvan abi. Bunu iyi mi öldürme abi. Abi dur abi. Abi yapma. Ananın babanın nikahı. Rıdvan abi. Yedim seni. Ya Rıdvan abi dur. <laughs> Ya Rıdvan abimi öldürmek zaten imkansız. İki kere öldürdüğüme şükretmem lazım da. Nereden çıkacağı belli olmuyor. Rıdvan abi sen kaç kişisin? <laughs> Rıdvan abi kaç kişisin sen? Kelebek çekti ya. Ben buradan çıkmam ki, korkuyorum. Korkuyorum ondan. <laughs> <laughs> Rıdvan abi. Ya bunu yükleyeceğim biliyor musunuz arkadaşlar? Ne olursa olsun bunu yükleyeceğim. Bunu yüklemem lazım ya. Rıdvan abimle vs atarken. Videonun başlığı bu olacak kesinlikle. Aa! As ya. Hacı abi diyoruz bir kere, anlıyor musunuz yani? Abi. Hacı bu nedir ya? Benim de AK desenim var da bu nedir ya? Bu Rıdvan abi helal sana be. Rıdvan abimi öldürürüm daha iyi lan. Öldür Rıdvan abi. Abimin kurşunu öleceksem tamam okeyim. Beni dövdüler abi dediğim zaman hezevenklerin elinden gittin aldın beni. Değil mi Rıdvan abi? Rıdvan abi beni hezevenklerin elinden aldın mı? Küfür yok arkadaşlar. Küfür olacak arkadaşlar. Hadi tabancayla Rıdvan abimi öldürme challenge. Hem de bu tabancayla hadi. <laughs> Durdum böyle. Aa, Rıdvan abim de tabanca atıyordur. Ben de atayım. He, arkalamış. Tamam okey. En azından abim arkaladı be. Değil mi? Şahane değil mi? Ya ama Rıdvan abicim bir salsan beni. Rıdvan abi bırak. <laughs> Rıdvan abi bir oynayayım bir sal. <laughs> Rıdvan abi sakin. Tamam, pingi vardı. Neden öldürdüm? Pingi vardı çünkü. Pingi olmasaydı ben bitmiştim şu anda. Abi diyoruz arkadaşlar yani. Öyle boru değil. Abi. Ama tek attın abi. Büyük ihtimalle no scope attı orada. No scope atıyor bana. Hiç beklemiyordum. Rıdvan abi en iyi yaptığın şey no scope olabilir ama bana işlemez. Koyar mı be? Koydu. Rıdvan abi beni mi bıraksan mı diyorum yani. Bilmem, güzel olabilir. Rıdvan abi çekişmeli bir maç olması için beni bırakman lazım yalnız.
Şu anda ses kasıyor ya. Ha, sen kurtlar gibi acıktın, ben anladım Rıdvan abi. Hop. 360 denesene. 360 denemesi lazım şu an ama bir şey yazdım. Rıdvan abi beni niye takmıyorsun? Gerçi düğünümüz var. Ah be oğlum, Deagle'la tek atardım var ya. Canı azdı. Abi beni dövdüler abi dedim. Niye <laughs> hezevenklerin elinden almadın beni abi? Abi hezevenkler beni aldı abi. <laughs> Niye sen almıyorsun? Ratatata. Arkadaşlar noob taklidi yapıyorum çünkü yapabileceğim başka bir taklit bilmiyorum. <laughs> Gerçi noob'um evet. Ya Rıdvan abimin yanında kendimi noob gibi hissediyorum. Ben de noob'um.
Zaten noobsun onun yanında.
Yok lan. Senin yanında proyum ama her türlü.
Ya sen kimsin?
Rıdvan abime headshot atıyorum. 6'ya 26 ama <laughs> olsun. Ya ben dedim bir şeyler var ya. Değil mi abla? Oha. Oha iyi vurdum. Abla sen dalga mı geçiyorsun? Arkadaşlar Rıdvan abim de geri zekalı gibi önünde durursanız çocuğun, Rıdvan abi size tek atar. Affedersiniz ama. Acımaz Rıdvan abi öyle durursanız. 360 konuşmaya çalışırsanız belki bir ihtimal olabilir. Zarar vermeyebilir. Bir dakika. Şöyle. Adaş korktum. Rıdvan abi paso ses kasıyor. Şöyle ki herkesin sırrını herkese söylüyor ama birbirimizinkini asla söylemiyor. <laughs> Ya bir kurşunla mı öldüreceğim ben Rıdvan abimi? Bir kurşunla mı öldüreceğim cidden? Lan gümüş mermi mi? Rıdvan abi kurt adam mı? Ne alaka hacı, ne alaka? Hayır, neden gümüş? Yok pardon, neden bir? Bir mermiyle Rıdvan abime karşı ne yapabilirim?
30 mermiyle bunu yapabildim. Tümünü harcayarak. Hocam ama bir de hocam ziyim hocam yapmayın. Ama şimdi Rıdvan abim Rambo, ben noob'um. Hayır, Rıdvan abim pro değil, Rambo. Ben pro ile noob arasındaki kayıp halkayım. Beta'yım ben. Ya da bozkurt. Omega'ların alfası yani beta. Dediğim gibi. Rıdvan abi dalga geçmiyorsun değil mi ben de şu an? <laughs> Kesin dalga geçiyor. Daha iyi oynar Rıdvan abi. Rıdvan abi 360 denemiyor ki. 360 denese duracağım. Vallahi duracağım. Pingim de var görüyorsunuz. Oo güzel silah desene. Rıdvan abim hava atmaya geldi videoya ya. Kesin o kurtlar gibi acıktı ben anladım. En son bunu dediğimde vurmuştum. Abi beni dövdüler dedim. Seni hezevenklerin elinden gittim aldım. Yapma lütfen. Seni hezevenklerin elinden aldım abi, yapma ya. Boşuna mı aldım seni hezevenklerin elinden? Söylemiyorum arkadaşlar. Ya pingime bak Allah'ım, karakteri göremiyorum ki oyundaki. Adamı göremiyorum ben. 12'ye 35 görüyorsunuz vs. Ya Rıdvan abi şöyle ki aşırı pro öyle çok çok değil aslında. Gerçi ama telefon mobilden oynamak daha iyi standoff'u ya. Daha avantajlı. Rıdvan abi bir tık daha avantajlı. Rıdvan abi ışınlanıyor lan. Siktir et oğlum öldürmeyi falan. Videoyu da şey yap. Adam ışınlanmayı bulmuş. <laughs> Baksana. Ya da benim pingim çok var. Büyük ihtimal ikinci seçenek. Benim pingim çok var. Rıdvan abi sen bana dalga mı geçiyorsun şu an? Yok hayır, o kadar pingim var ki benim. Neyse bunu yükleyeceğim ya. Bunu yükleyeceğim ben. Rıdvan abimle kapışırken. Ama size bir şey daha göstereceğim. İlk önce bir yazayım da başlatmasın oyunu. Açılırsa tabii. Ben açana kadar oyunu başlatmış olacak.
<laughs> Yazdım. Arkadaşlar, bir şey göstereceğim. Arkadaşlar, göstermeye çalıştığım şey şu size. Ben hatırlıyorum arkadaşlar. Bu demek oluyor ki bu çocuk gelişiyor. Ben hatırlıyorum bir de. Rıdvan abim bana karşı benle vs atarken bu kilo almıştı arkadaşlar. Benim de Rıdvan abime karşı ne kadar noob olduğumu biliyorsunuz. Ya bir gelişmem var ya standoff'a karşı. Oynayabiliyorum yani. Anında ölmüyorum en azından. Kill alıp ölüyorum. Budur. Neyse, Rıdvan abimle gideyim, hemen bir şey yapayım. Neyse arkadaşlar, bu videoluktan ve benden bu kadar. Daha fazla Standoff 2 istiyorsanız videoyu beğenin, paylaşın, yorum atın. Kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Evde kalın. Bay bay. Bu dördüncü videosu ha.